Evet arkadaşlar, God of War üç Remastered'da kaldığımız yerden tüm hızıyla devam ediyoruz. Tam bu noktada kalmıştık. İlerleyişimiz bu noktadan itibaren devam ediyor. Bakalım bizi neler karşılayacak bu bölümde. Hmm, aynı şey yazıyor.
You! I told him to kill you. I told him the day you were born to kill you. But he would not have it. My stupid husband took pity. And now look what you have wrought. Look at this. Look at it. They're dying because of you. Everything is dying because of you. The sun is gone. The ocean swallowed the land. Disease infects what remains. I am doing all I can to keep them alive. But you, your ruthless murdering of the gods has caused all of this. Ah! You think this garden is not protected? Your brute strength may have bested Hercules, but your simple mind will never find a way out. I look forward to watching you die here as an old man.
Allah Allah. Kardeş puanlarımızı alalım bari. Bir labirente girdik. Hakikaten labirent.
Zümrüt anka tüyü. Oo, zümrüt anka tüyünü tamamladık arkadaşlar. Çok güzel. Oo, bu ne lan? Buradan nereye gitmemiz lazım bizim acaba? Burada kayıtlayalım arkadaşlar hemen kısaca. Olimpos bahçelerini kaydettik. İşte nereye geldik? Burası neresi? Ne bulduk? Ha, az önce fırlattığı şey. Ha, bardak mı? Kupa mı? Hera'nın kadehi. Bu da onun değerli eşyasıymış. Ulan bu nereden geldi? Lan adamı mahvettim be. Vay anasını. Ne kadar güçlüymüş. beş level de bayağı güçlenmiş ha. Gel bakayım lan. Sen adam vebadan öldün öleceksin. Hemen öl. Oo. Neyse şimdi almayalım ama diğer taraftan bir yol daha vardı sanki ya. Geri gideyim bakayım. Hmm, şurada. Bunu bir yeşil alayım. Ya burada başka bir şey yok mu? Ha, burada bir şey yokmuş.
Oo. Bu ne? Höst lan höst lan. Arkadaşlar bunlar bayağı güçlüymüş ya. Bir iki tane yani, az buz da değil ha. Gel bakayım bir daha. Bunların en kötü birisinden birisinin ölmesi lazım. Al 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 al. Biri öldü galiba. Tamam sen de gel. Hadi bakayım. Hoppa. Al. Bu bir çalı gibi görünür ancak gür ve canlı, yakılabilmesi de mümkün değil. E ya ana. Yağmur da yağıyor. Nasıl yakacağız? Burası ne? Oo, burada puanlar var. Oo, bayağı bir şey var. Gorgon gözü. Başka da bir şey yok. Devam ediyoruz. Gerçekten bu labirentte kayıp mı olacağız acaba Hera'nın dediği gibi? Yoksa bir çıkış yolu bulabilecek miyiz? Bu neymiş? Zemin bir metin parçası ile süslenmiş. Hyperion taşına sahip olanlar tanrıların gerçek yolunu görebilir. Hakikati öğrenmek için taşın içine bak. Hmm. E ne oluyor böyle? Benim kapıyı açacağız. Ha, buradan mı gideceğiz? Heykelin gözleri kapandı ve etkisi ortadan kayboldu. Ama en azından ben buraya kadar çıkabildim.
Abla sen ne yapıyorsun ya? Ver elini ver. Ver. Gel. Gel. Yani bu acılardan kurtardım seni sen. Yani kıymetimi bil. Ya karşıya mı gitmem lazım? Yo. Ha, buradan gideceğim. Mi? Şöyle mi? Oo, burada kutu varmış. Oo, Minotaur boynuzundan bir tane daha. Çok güzel. Evet, devam ediyoruz. Baya bir şey bulduk ya burada. Bu ne? Bu bir işe yarayacak ama. Ne işimize yarayacak? Ha, ben bunu hatırladım. Ha, yok. Şöyle koyacaktık ama. Şu, şöyle şöyle bir dakika. Oğlum öbür türlü çevir lan şunu. Ha. Böyle. Şimdi şuradan getir şunu. Ha, işte bu. Bak sistem böyle. Hı. Bu oldu.
You simple mortal. How dare you challenge us? You think you can just walk away? We aren't finished. What have you done? What have you done to me? You coward. You destroy all you touch. <laughs> Good luck with that little whore you call Pandora.
Evet arkadaşlar, tam bu noktada kalalım. Diğer bölümde hem bulmacayı da çözmüş oluruz diye düşünüyorum. Ee, hepinize iyi oyunlar.